Hamilelikte B12 iğnesi vurulur mu? Eğer yapılan kan tahlilinde gebe kadında B12 vitamin eksikliği tespit edilirse, takviye olarak günde 2, 2, 2, 6 mcg olacak şekilde Dodex B12 iğnesi yapılabilir. Bu vitamin takviyesinin gebeliğin ilk trimesterinden sonra yapılması uygundur. Hamilelikte B12 iğnesi nereden vurulur? B12 iğnesi kalçadan vurulur, içilmez. B12 iğnesi haftada kaç kez yapılır? B12 vitamini eksikliğine bağlı kansızlıkta, tedaviye günaşırı 251-11-00 mcg B12 vitamini 4/7 uygulaması ile başlanır ve bu uygulama 1-2 hafta sürdürülür. Daha sonra, kan tahlilleri sonuçları normale dönüldüğünü kanıtlayana kadar, haftada bir defa 250 mcg B12 vitamini uygulanır. B12 hapı hamilelikte kullanılır mı? B12 takviyesi anne karnında başlamalı. Hamilelik döneminde B12 takviyesi almanın önemine dikkat çeken hematoloji uzmanı Profesör Doktor Birol Baytan, bu dönemde günlük B12 vitamin ihtiyacının 2.8 mikrogram olması gerektiğinin altını çizdi. Benevol B12 hamileler kullanabilir mi? Her bir tablet 250 mg B1, 250 mg B6 ve 1 mg B12 vitaminleri içerir. Benevol'ün 12 yaşından küçüklerde, hamilelerde ve emziren annelerde kullanımı önerilmez. B12 iğnesi ne zaman vurulur? B12 iğnesinin süresi tedaviye göre değişmektedir. Kas içi dozlarının olağan sıklığı 7 ile 10 günde birdir, ardından değişen aralıklarla idame dozlar gelir. Onların süresini ise doktorunuz belirleyecektir. B12 eksikliğinin belirtileri kaybolana kadar size gerekli zaman aralığı önerilecektir. B12 iğnesi fazla yapılırsa ne olur? Bazı gastrointestinal hastalıklarda B12 doz aşımından kaynaklanabilmektedir. Hazımsızlık, mide bulantısı ve hafif ishal bu hastalıkların belirtilerindendir. Nadir de olsa yüksek dozda B vitamini alan kişilerde aşırı uyuşukluk ve karıncalanma hisleri gözlemlenebilir.